Evet, Doktor Ali Bestami Kepekçi, öğretim görevlisi, doktor öğretim görevlisi, yardımcı doçent, eskiden herkes öyle bilir, bizler öyle biliyoruz daha doğrusu. E, hocamız bizimle beraber çok önemli açıklamalar yapıyor ekranlarımızdan, hem e, ana haberde hem diğer programlarımızda e, tüm e, seyircilerimiz arayarak teşekkürlerini iletiyorlar. Birçok konuda e, sizin ortaya koymuş olduğunuz analizlerden çok istifade ettiklerini ifade ediyorlar. Şimdi bu gelinen noktada neler söylemek istersiniz Ali Hocam? Ee, şimdi biraz önce haberlerde de verdik, e, ulaştırmaya çalıştık. Hem eğitimde tekrar online'a dönüldü. Efendim e, tedbirler geliyor, sokağa çıkma yasakları konuşuluyor. Kastamonu Valisi'nden örnek verdik. E, kriz noktasına geldik diyor. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, teşekkür ediyorum. Gerçekten gerek Vali Bey'in açıklaması, gerek sizin haberlerdeki sunuş şekliniz olayı dört dörtlük ortaya koydu. Pandemi hayatımızı etkilemeye devam ediyor. Ve biz eğer bu tedbirlere uymaz veya tedbirlere uysak bile beklediğimiz sonucu almaz isek ne yazık ki kısıtlamalar artacak. Ne yazık ki hep söylediğim şeyi tekrarlıyoruz. Kendimizi ve etrafımızdakileri korumanın en iyi yolu muhtemelen artık duymaktan sıkılsak da sosyal mesafe, maske takmak, el yıkamak ve kalabalıklardan uzak durmak. Ben şimdi neden bu tedbirlere gerek duyuldu onu açıklama adına dün haberler katıldığım programda bir çalışmadan bahsettim. Ondan, ondan bahsetmek istiyorum. Bu çalışma şunu yapmış. Bir askeri acemi birliğine başvuran, daha önce izole edilmiş gençler üzerine bir çalışma yapılmış. Sonuç şu, direkt sonuca giriyorum. Dün detaylı anlattım bunu. Askeri düzenle, askeri disiplinle her türlü tedbire uyulmasına rağmen, yani sosyal mesafeye, maske takmaya, el yıkamaya, hijyene en iyi uyulmasına rağmen özellikle grup şeklinde yapılan faaliyetler sonrasında gençler arasında COVID'in yayıldığı görülmüş. Bu nasıl tespit edilmiş? Belli periyotlarda bulguları olmadan bu kişilerden testler alınmış. Ve yine kötü bir durum ve gerçek bir durum, bu kişilerde Covid pozitif olduğunda hala herhangi bir bulgu yok imiş. Yani şu an biz çevremizde olan birçok insan hiç bulgu vermese de Covid'li olabilir. Ve biz dolayısıyla maske takmakla, el yıkamakla, sosyal mesafe uymakla Covid'li biriyle karşı karşıya geldiğimizde virüsün bize geçme ihtimalini azaltıyoruz ama sıfırlamıyoruz. Bu faaliyetlerle beraber virüs bize geçse de belki virüs yükünün, yani bize geçecek virüs miktarını azaltması yol açıyoruz ama sıfırlamıyoruz. Dolayısıyla biz, ben işte maske takıyorum, el hijyenine uyuyorum, o nedenle bana bir şey olmaz diyerek kalabalıklara katılmak bizi bu hale getirdi bence. Çünkü topluma baktığımız zaman aslında özellikle kamusal alanda sosyal mesafeye, maske takmaya, İnsan bir oran uyduğunu gördük. Ama buna rağmen patlamalar oldu. Niye oldu? Yine yaptığımız tespitler şunu gösteriyor. Aile içi bulaşlar çok fazla. Yakınlarımıza, herkes yakınlarına baksın, köyüne baksın, mahallesine baksın. Bir aileden Covid'li birisi vefat ettiği zaman hemen arkasından kardeşi, halası, teyzesi, yani beraber birlikte olduğu bir kişinin, iki kişinin daha vefat ettiği haberini duyuyoruz. Bunlar bizi şunu gösteriyor. Aile içi bulaş çok önemli. Sosyal faaliyetlerle bulaş çok önemli. Biz işte az önce Vali Bey'in ifade ettiği gibi ahbap ziyaretlerinde, düğünlerde, davetlerde, taziye ziyaretlerinde çok insanla diyaloğa girdik. Maske takıyoruz deyip belki biraz ihmal de ettik. Maske takmamayı ihmal etmek ayrı bir konu. Artı maske taksak bile kalabalık bize bulaşı devam ettiriyor. Dolayısıyla bizim kalabalıklardan uzak durmamız şart. Eğer buna uymazsak ne yazık ki tedbirler artacak. Pandemi sürecinin uzun süreceğini bir kez artık toplum olarak kabullenelim. Ve uzun vadeli bir yaşam biçiminin hayata geçirilmesini ancak bu şekilde engellenebileceğini unutmayalım. Bir günlük, iki günlük tedbirlerle bu işin altından kalkamayız. İzolasyonun dolayısıyla pandeminin yarattığı, ben başka bir tehlikenin bir de altını çizerek konuşmamı sona erdireceğim. O da şu: bir çalışma yapılmış Arjantin'de. Acile başvuran hastalar arasında tansiyon hastalarının sayısının arttığı görülmüş. Pandemi öncesi dönemine göre özellikle pandemide, ama hangi dönemde, özellikle sosyal izolasyonun, kısıtlamaların, sokağa çıkma yasaklarının arttığı dönemlerde hastane acillerine başvuran tansiyon hastalarının, yüksek kan basıncı hastalarının yüzde otuz yedi oranında arttığı görülmüş. Yani bizim aldığımız tedbirler bazen bize farklı sorun ortaya çıkarabiliyor. Bundan lütfen vatandaş olarak farkında olalım. Yani nedir? Şimdi bizim sosyal temas ve mali veya ailevi zorlukların başlangıcı ve şiddetlenmesiyle pandemi nedeniyle stres artıyor. İşte ise bir tansiyon sebebi. İki, evde oturduğumuz zaman daha fazla yiyecek, hareketsiz yaşam tarzı bu kilo almamıza yol açıyor. Artı bir dönem bazı tansiyon ilaçlarıyla pandeminin yayılması, virüsün bulaşması arasında bir bağlantı kurulmaya çalışıldı. Bu bağlantıyla beraber bazı insanlarımız tansiyon ilaçlarını aksattığını duyduk. Hiç kimse lütfen, daha sonra zaten bunlar reddedildi. Şu an böyle bir şey denilmiyor. O nedenle lütfen kimse ilacını aksatmasın. İlaçlarını düzgün kullansın. Sonuç olarak biz pandemiden korunalım derken ikincil hasar dediğimiz farklı sorunlarla da sağlık problemleri yaşayabiliriz. Lütfen ikinci hasarları da ihmal etmeyelim.
Kan basıncı kontrolü kovid on dokuzdan kaynaklanan kalp krizi ve felçleri, ciddi hastalıkları önlemeye yardımcı oluyor. Bu nedenle sosyal izolasyon ve kilitlenme koşulları altında bile sağlıklı yaşam tarzını ihmal etmeyelim. Alışkanlıklarımızı buna göre düzenleyelim. Kronik hastalığı olan kişiler lütfen ilaçlarını aksatmasınlar. Doktor kontrollerini doktorlarıyla işte temiz hastane dediğimiz yerlerde ya da online görüşerek takiplerini devam ettirsinler. Çünkü bunlar bize pandemiden korunalım derken ikincil hasarları da ortaya çıkaracak.
Ediyoruz hocam.
Bunu da bugün özellikle altın çizmeyi e, arzu ettim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam değerli bilgiler için. Çok sağ olun. Çok aydınlatıcı oldu yine.